kuş uçmaz, kervan geçmez bir yerdesin. Su olsan kimse içmez, yol olsan kimse geçmez. Elin adamı ne anlar senden? Çıkarsın bir dağ başına, bir ağaç olursun, tellersin, kollarsın, gelin ilersin... Bir de bulutları görürsün, bir de bulutları görürüz. Bir de bulutları görürüz. Köpürmüş gelen bulutları. Başka ne gelir elden? Çın çın ötüyor yüreğimin kökünde. Şu dünyanın ıssızlığı. Tanrı kimsenin başına vermesin. Öyle bir yalnızlığı.